Herhalde son zamanlarda hepimizin aklında dönüp dolaşan o malum soru bu. Türkiye'de ev almak hala mantıklı mı? Yani bir yanda fiyatlar almış başını gitmiş, krediler cep yakıyor, diğer yanda da kira derdi var. E insanın kafasının karışması çok normal. Ama merak etmeyin, bu karmaşanın içinde duygularla değil, sağlam bir modelle karar vermek kesinlikle mümkün. Bugünkü analizimizin amacı da tam olarak bu. Tamam, hadi konuya direkt dalalım. Ev alma kararını tek bir şeymiş gibi düşünmek, işte yapılan en büyük hata bu. Aslında bu çoğu zaman birbiriyle çatışan iki ayrı karar. Bakın, bir tarafta barınma kararı var. Bu, kalbinizle verdiğiniz bir karar. Artık kira ödemekten bıktım, başımı sokacak güvenli bir yuvam olsun diyorsunuz. İstikrar arıyorsunuz. E diğer yanda da yatırım kararı var. İşte burada hesap makinesi konuşur. Amaç parayı korumak, mümkünse büyütmek. Soğuk, net matematik. Bu ikisini birbirinden ayırmak, yolun en başında atacağımız en ama en kritik adım. Şimdi baştan söyleyeyim, biz burada size alın ya da sakın almayın demeyeceğiz. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Herkesin durumu, hedefi, önceliği apayrı. Bizim amacımız çok daha kıymetli bir şey. Size her koşulda, her piyasada kullanabileceğiniz sağlam bir karar modeli sunmak. Bu sayede günün sonunda en akılcı kararı kendi durumunuza göre yine kendiniz vereceksiniz. İşte önümüzdeki yol haritası da bu. Önce bu modelin temelini atacağız birlikte, sonra kendimize sormamız gereken o dört kritik soruyu masaya yatıracağız. Ardından işin matematiğine, yani sayılara dalacağız, hiç merak etmeyin, basit bir dille. Piyasanın bize ne fısıldadığını anlamaya çalışıp farklı alıcı profillerini inceleyeceğiz ve en sonunda da tüm bu bilgileri birleştirip o nihai kararı nasıl varılır onu göreceğiz. Yol haritamızdaki ikinci durağımıza geldik, dört kritik kontrol sorusu. Çünkü piyasanın ne yaptığına, fiyatların nereye gittiğine bakmadan önce ilk analiz etmemiz gereken şey kendimiziz. Biz ne istiyoruz? Finansal durumumuz ne? Risklerimiz neler? İşte karar modelimizin temelini oluşturan dört ayak bu. Bir nevi checklist gibi düşünün. Önce amacımızı netleştireceğiz, sonra ne kadar uzun vadeli baktığımızı, yani zaman ufkumuzu belirleyeceğiz. Üçüncü adımda finansal gücümüzü dürüstçe masaya yatıracağız ve son olarak da özellikle bizim ülkemizde asla ama asla atlanmaması gereken risk analizini yapacağız. Ve ilk soru geliyor. Ben bu evi neden alıyorum? Eğer cevabınız oturmak için ise kriterleriniz tamamen kişisel olabilir, hatta olmalı. Çocukların okulu, işinize yakınlığı, ailenizin yaşadığı semt, evin manzarası, bunların hepsi meşru sebepler. Ama eğer cevap yatırım için ise işte o zaman bu duygusal kriterlerin hepsini kapının dışında bırakmak zorundasınız. Tek odak noktası soğuk matematik olmalı. Kira getirisi ne? Değer artış potansiyeli var mı? Bu parayı başka bir yere koysam daha çok kazanır mıyım?
Şimdi bu soru gerçekten çok ama çok önemli. Kendinize dürüstçe sorun, bu evde en az beş yedi yıl kalacak mısınız? Neden bu kadar uzun bir süre? Çünkü özellikle bizimki gibi dalgalı piyasalarda kısa vadeli al-sat yapmak kumardan farksız olabilir. Düşünsenize, iş sadece evin parasını vermekle bitmiyor ki. Tapu harcı var, emlakçı komisyonu var, kredi masrafları, taşınma giderleri, bütün bu maliyetleri çıkarıp kâra geçmek için evin fiyatının ciddi oranda artması lazım. İşte o beş yedi yıllık zaman ufku hem bu maliyetleri eritmenizi sağlar hem de olası bir piyasa düşüşünde panik yapmadan bekleme gücü verir. Üçüncü kontrol noktamız finansal gücümüz. Eğer kredi kullanacaksanız mesele bankanın size ne kadar kredi verdiği değildir. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Asıl mesele o aylık taksidin sizin hayat kalitenizi nasıl etkileyeceğidir. Bu taksit baskısı dediğimiz şey bütçenizi öyle bir sıkıştırır ki bir tatile çıkamaz, dışarıda bir yemek yiyemez, beklenmedik bir sağlık sorununda tir tir titrer hale gelirsiniz. Unutmayın, ev almak sadece bir fiyat meselesi değil, aynı zamanda aylık nakit akışınızı yönetme meselesidir. Geceleri rahat uyuyabilecek misiniz? Soru bu. Ve geldik dördüncü ve belki de en hayati soruya. Türkiye'de bu soruyu atlamak affedilemez bir hatadır. Deprem riski, binanın yapı kalitesi ve bulunduğu lokasyon. Bu üçlü doğru bir kombinasyon mu? Bazen piyasanın altında kelepir gibi görünen bir ev aslında ciddi bir deprem riskini veya yapısal bir problemi fiyatlıyor olabilir. Böyle bir ev en ucuz gibi görünse de güçlendirme masrafları, değer kaybı ve en kötüsü can güvenliği riskiyle size en pahalıya patlayabilir. Bu işin şakası yok. Tamam, kendimizi dürüstçe analiz ettik. Şimdi yol haritamızdaki üçüncü konuya, yani işin matematiğine geçebiliriz. Duyguları bir kenara bırakıp hesap makinesini elimize alıyoruz. Rakamlar konuşacak. İşte bu, pek çok kişinin düştüğü bir yanılgı. Ev sahibi olmanın maliyeti sadece o ilanda gördüğünüz satış fiyatı değildir. Bu listedekiler buzdağının görünmeyen kısmı. Tapu harcı, komisyon, kredi çektiyseniz onun bir sürü masrafı, her ay tıkır tıkır ödeyeceğiniz aidat, binanın bakım onarım giderleri, emlak vergisi, eve taşınırken yapacağınız tadilat, boya badana, hepsini alt alta koyduğunuzda evin maliyeti bir anda yüzde on, yüzde on beş artabilir. Bu gizli maliyetleri hesaba katmadan yapılan her kar hesabı en başından yanlıştır. Şimdi çok kritik bir kavrama geliyoruz. Kira çarpanı. Bu özellikle yatırımcıysanız sizin altın anahtarınızdır. Mantığı da aslında çok basit. Evin toplam fiyatını o evden bir yılda alacağınız net kiraya bölüyorsunuz. Hepsi bu. Çıkan sonuç, o evin kendini kaç yılda amorti ettiğini, yani verdiğiniz parayı size kaç senede geri ödediğini gösterir. Bir yatırımcı için kural nettir. Bu sayının olabildiğince düşük olmasını istersiniz.
İşte bu tablo konuyu harika bir şekilde özetliyor. Gelin birlikte bakalım. İki tane mülkümüz var. İkisi de aynı yıllık kirayı getiriyor. iki yüz elli bin lira. Ama A mülkü beş milyon, B mülkü ise tam on milyon lira. Şimdi o basit formülü uyguladığımızda A mülkü kendini yirmi yılda geri öderken B mülkünün parasını çıkarması tam kırk yıl sürüyor. İnanılmaz bir fark. İşte kira çarpanı bu iki evden hangisinin kağıt üzerinde çok daha mantıklı bir yatırım olduğunu size bu kadar net gösterir. Peki kredi ile ev alacaksanız taksit dayanıklılığınızı ölçmeniz şart. Finans uzmanlarının genel olarak kabul ettiği bazı sağduyu kuralları var. Mesela aylık kredi taksitiniz ailenizin cebine giren toplam net paranın yüzde otuz beşini geçmemeli. Bu oran size finansal olarak nefes alacak bir alan bırakır. Ayrıca kenarda en az altı, hatta yapabiliyorsanız on iki aylık yaşam giderlerinizi karşılayacak bir acil durum fonunuz olmalı. Bir işsizlik, bir hastalık durumunda bu fon sizin hayat sigortanızdır. Kişisel analizimizi ve matematiğimizi yaptık. Artık kendimizi tanıyoruz. Şimdi dördüncü konumuza geçiyoruz ve dürbünü dışarıya, yani piyasanın dinamiklerine çeviriyoruz. Piyasa bize ne sinyaller veriyor, neleri takip etmeliyiz?
İşte bu. Yüksek enflasyonlu ekonomilerde anlaşılması en kritik grafiklerden biri. Manşetlerde görüyorsunuz, konut fiyatları bir senede yüzde seksen arttı. Bu, o uzun çubuk, yani nominal artış. Ama durun bir dakika, aynı dönemde enflasyon da yüzde yetmiş olduysa, sizin evinizin gerçek değeri aslında öyle ahım şahım artmamıştır. İşte o kısa çubuk, yani reel artış, size mülkünüzün alım gücü olarak ne kadar değer kazandığını gösterir. Bu ikisi arasındaki farkı anlamak, fiyatlar uçuyor kaçıyor paniğine kapılmanızı engeller.
Reel artışın ötesinde piyasanın nabzını tutmak için izlemeniz gereken üç kilit sinyal daha var. bir. Faiz oranları. Düşmeye başlarlarsa krediler ucuzlar, talep artar. iki. Toplam satış hacmi. Yani piyasada yaprak kımıldıyor mu yoksa durgunluk mu var? Unutmayın, satışlar düştüğünde pazarlık gücü alıcıya geçer. Ve üç. Yeni konut arzı. Yani yeni inşaatlar yapılıyor mu? Arz kısıtlıysa mevcut evlerin değeri artabilir. Bu üç gösterge piyasanın yönünü anlamak için sizin pusulanızdır.
Evet, şimdiye kadar topladığımız tüm bilgileri bir araya getirme zamanı. Beşinci bölümümüzde üç farklı alıcı profilini inceleyeceğiz ve sizden kendinizi bu resmin neresinde gördüğünüzü bulmanızı isteyeceğiz.
Şimdi sizden aktif olarak düşünmenizi istiyorum. Birazdan anlatacağım üç profili dinlerken lütfen kendinize "Bu ben miyim?" diye sorun. Kendi hedeflerinizi, finansal gücünüzü ve risklere bakış açınızı düşünerek bu profillerden hangisinin size en çok uyduğunu bulmaya çalışın.
İlk profilimiz oturumcu. Bu kişinin temel derdi yatırım falan değil, barınma. Tek amacı var, huzurlu bir yuva.
Uzun yıllar aynı şehirde yaşamayı planlıyor, ailesi için güvenli, okuluna ve işine yakın bir ev arıyor. Eğer finansal olarak kendini zorlamayacak, sürdürülebilir bir ev bulduysa, bu profil için ev almak, kira belirsizliğinden kurtulmak ve kök salmak adına genellikle son derece mantıklı bir karardır. İkinci profilimiz ise tamamen farklı bir dünyada yaşıyor, yatırımcı. Onun hedefi finansal getiri, para kazanmak. Bu yüzden evin manzarasıyla değil, kira çarpanıyla ilgilenir. O bölgeye talebin güçlü olup olmadığına, yani evin kolay satılıp satılmayacağına, başka bir deyişle likiditesine bakar. Bu profil için ev almak sadece ve sadece rakamlar doğruysa, matematik evet diyorsa mantıklıdır. Duygulara kesinlikle yer yoktur. Ve üçüncü profilimiz kırılgan bütçe. İşte bu profil belki de en dikkatli olması gereken grup. Peşinatları çok az, gelirleri düzensiz veya almayı düşündükleri evin taksitleri bütçelerini son damlasına kadar zorluyor. Bu durumda olan biri için ev sahibi olmak bir hayalken kolayca bir kabusa dönüşebilir. Bazen en akıllıca hamle acele etmemektir. Bir süre daha kirada kalıp finansal durumu güçlendirmektir. Bu bir başarısızlık değil, tam tersine daha güçlü geri dönmek için atılmış stratejik bir adımdır. Ve son bölümümüze, altıncı durağımıza geldik. Son karar. Şimdi tüm bu analizleri bir araya getirip en baştaki o büyük soruya nihai bir cevap arayacağız. Bakın, geleceği kimse tahmin edemez ama farklı senaryolara hazırlıklı olabiliriz. Mesela faizler düşerse piyasa canlanabilir. Eğer yüksek kalmaya devam ederse nakit parası olanlar avantajlı hale gelir, pazarlık güçleri artar. Beklenmedik bir şok durumundaysa insanlar güvenli, kaliteli mülklere kaçabilir. Buradan çıkarılacak ders çok net. Mükemmel zamanı beklemek yerine her senaryoya uygun bir stratejiniz olmalı. Peki onca analizden sonra en baştaki soruya geri dönelim. Türkiye'de ev almak mantıklı mı? Cevap bu slaytta aslında. Evet. Ama dev gibi bir amayla. Sadece ve sadece bu dört koşul aynı anda bir araya gelirse. Doğru evi bulacaksınız, bu evi doğru fiyata alacaksınız, size uygun, sizi boğmayacak bir finansman modeliniz olacak ve en az beş yedi yıllık bir zaman ufkunuz olacak. Bu dört halkadan biri bile eksikse o karar riskli hale gelir. Ve bu analizi sizi düşünmeye sevk edecek nihai bir soruyla bitiriyoruz. Kendinize sormanız gereken en temel, en dürüst soru bu. Ben ev alarak hangi problemimi çözmeye çalışıyorum? Bir barınma sorununu mu yoksa bir yatırım sorununu mu? Eğer cevabınız barınmaysa önceliğiniz güvenlik ve istikrar olmalı. Eğer cevabınız yatırımsa o zaman matematik ve risk yönetimi her şeyin önüne geçmeli. İşte bu soruya vereceğiniz net cevap sizi en doğru karara götürecek kişisel pusulanız olacak.